Herkese merhabalar. Sema'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tiramisu yapacağım. Ben çok seviyorum tiramisu'yu. E, bilmiyorum siz de seviyor musunuz? E, sürekli denediğim, yaptığım bir tarif. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle dört adet yumurtamız var. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Ve iyice köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bayağı bir beyazlaşması lazım yani bunun. Başlayalım. Evet, e, yumurtalarımı çırptım. Gördüğünüz gibi şöyle yakın göstereyim size. Köpük köpük. Şimdi üzerine bir su bardağı un eleyerek koyuyoruz. üç çorba kaşığı kakaom var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle eleyelim. Bir paket vanilya. Hepsini eliyoruz. Topak topak olmasın içinde. Bir adet de kabartma tozu. Bunları da eledikten sonra tekrardan e, iyice çırpacağız. Şimdi çırpıyoruz. Evet, kekimi ben çırptım. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamını da göstereyim size. Şöyle. Şimdi e, bunu kelepçeli kalıbı alıyorum. yirmi altı santim kalıbımın ölçüsü. E, yüz seksen derecelik fırında bunu kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Boşaltalım kalıbımıza. Evet, boşalttım kalıbıma. Ee, şimdi şöyle kaşık yardımıyla biraz yaydıralım. Biraz koyu kıvamlı olduğu için kendisi çok akışmadı. Tamam. Ee, bir de şöyle tepsimize birkaç kere vurursak sert bir şekilde hava kabarcıkları çıksın. Şimdi bunu fırınıma e, gönderiyorum. yüz seksen derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekim fırından çıktı. Yaklaşık otuz dakikada pişti. Şöyle göstereyim size. Yumuşacık, pamuk gibi bir kek. E, şimdi soğumaya bırakacağım kekimi. Bu arada muhallebisini hazırlayacağız. Muhallebimiz için öncelikle bir litre sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Şöyle.
Sonra bir su bardağı şekerimiz var. Onu ilave ediyoruz. yedi tepeleme yemek kaşığı un ve bir adet yumurta sarısı. Bunları e, ocağa koymadan önce burada çırpıyoruz. İçinde topaklanma olmasın. Soğukken çırpalım güzelce. Sonra e, ocağa koyacağız. Orada da sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor kaynayasıya kadar. Muhallebimi aldım ocağa. Şimdi kaynayasıya kadar sürekli karıştıracağım. E, kaynamaya başladığında, çok altında yüksek ateş vermedim şu anda, orta halli. Kaynamaya başladığında kısacağım altını, iki paket vanilya ekleyeceğiz. Ee, bir iki az bir şeycik daha kaynadığında olmuş olacak. Kapatacağız altını. Muhallebim koyulaştı, kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi baloncuklar çıkmaya başladı. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi vanilyayı ilave ediyorum. Altını da kıstım bu arada. iki paket vanilyamız boşaltıyoruz. Güzelce yedirelim. Bayağı koyulaştığı için karıştırmak da zor oluyor. Evet. Bu kadar yeterli. Artık kapatabiliriz ocağımızı. Muhallebi bir kenara aldım. İlk sıcaklığının çıkması gerekiyor. Ondan sonra peynir ilave edeceğiz. E, bu arada kekimizi e, ikiye ayıralım. Bu arada parmağım için kusura bakmayın. Küçük bir mutfak kazası. Büyük bir bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Kekimi kestim. Şimdi bunu öncelikle buradan alıyorum. E, çünkü yeniden kalıbı kullanacağım. Düzgün şekil alsın diye. İçine kekin üst tabanını yerleştiriyorum. Ters çeviriyoruz. Şöyle kek kalıbı da keke göre ayarlayalım, sıkalım. Tamam. Bu arada muhallebimize bakıyoruz. İlk sıcaklığı çıktı. Kesinlikle çok fazla soğumaması gerekiyor. Şöyle karıştırınca görüyorsunuz hala duman çıkıyor yani. E, o sıcaklığı iyi ayarlamanız önemli.
Üstüne iki yüz elli gram labne peyniri ilave ediyorum. Ee, benim peynirim üç yüz gram. Hepsini koymayacağım o yüzden. Şöyle göz kararı iki yüz elli grama ayarlayacağım ben onu. Yeterli. Şimdi iyice bu peyniri yediriyoruz. İlk başta biraz zorlayabilir sizi. Ama sonra salacak kendini zaten. Peyniri iyice yedirdim. Karıştırdım güzelce. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Şimdi bunu kenara alıyorum. Keki ıslatmak için sosunu yapacağım. Bir su bardağı su, bir buçuk tatlı kaşığı granül kahve, üç dört tatlı kaşığı da şekeri suda eriteceğiz. Tercihe göre üç ya da dört yapabilirsiniz. Güzelce eritiyoruz. Evet, kahvem eridi. Güzelce suya karıştı. Şimdi kekimizi ıslatacağız. Şöyle her yerine gelecek şekilde bol bol döküyoruz. Ama yarısını dökeceğiz tabii bunun. Hepsini dökmüyoruz. Diğer yarısını da kekin diğer parçasında kullanacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi kremamızın yarısını dökeceğiz üstüne. Şöyle ayarlayalım. Evet, yeterli. Spatula yardımıyla düzeltiyoruz üzerini. Güzelce her tarafına gelecek şekilde yayalım. Üzerini düzenledim. Şimdi kekin diğer parçasını koyuyorum. Şu şekilde tersini çevirerek. Bunu tabii sıkmıştım ben. Biraz zor girecek. Azıcık açtırmam gerekecek. Evet, biraz zor da olsa üzerine koydum. Şimdi tekrar geri kalan kahveyi bunun üstüne ekliyoruz. Çok fazla ıslak sevmiyorsanız hepsini koymak zorunda değilsiniz. Size bağlı. Şöyle gelişi güzel ıslıyoruz.
Evet, ıslatma işlemim de bitti. Şimdi kremanın geri kalanını ilave ediyoruz ve güzelce spatula ile üstünü düzeltiyoruz. Bu şekilde güzelce spatula ile düzeltelim. Zaten kalıbın içinde olduğu için rahat oluyor düzeltmesi de. Normalde açık bir tepside yaparsanız bunu, e, bayağı zor olur. Hani krema akabilir. Buradan kaçacak bir yeri olmadığı için rahat oluyor. E, bunu şimdi buzdolabına kaldıracağız. En az iki üç saat beklemesi lazım. Vaktiniz varsa bir gece, e, beklerse çok daha güzel olur. E, kakaosunu da bekledikten sonra servis yapmadan önce ekleyeceğim. Kesinlikle şu anda eklemeyin çünkü sıcak olduğu için erime yapar. Bu da size hiçbir hoş bir görüntü vermez yani. Beklesin. Bekledikten sonra servisten önce kakaosunu ilave edersiniz. Ben de öyle yapacağım zaten. Onu da tekrardan size çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Ee, bekledikten sonraki, e, anında görüşmek üzere. Evet, tiramisu'mun, e, bekledikten sonraki son hali bu. Ben fazla bekletemedim çünkü çocuklar durmuyor, istiyorlar. Aslında bir gece bekletmek istiyordum ama sadece iki saat bekletebildim. Neyse artık olduğu kadar diyelim. Şimdi, e, kalıbımızı gevşetiyoruz ve çıkaracağız pastamızı. Yavaş yavaş. Şöyle. Evet, sanırım oldu. Yani iki saate rağmen güzel donmuş. Şurada küçük bir detay. Evet. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şimdi kakaosunu dökeceğiz. Üzerine şöyle bir küçük süsleme yapmak istiyorum. Öyle hoşluk olsun. Güzel dursun diye. Bir dakika, şöyle tam ortasını bulabilirsem. Evet. Böyle. Bunu da şöyle yapalım. Öyle bir dekor olsun. Yapmak zorunda değilsiniz tabii ki de. Şimdi kakaomu küçük çay süzgecime alacağım ki rahat dökebileyim. Dengeli bir şekilde. Böyle bolca her yerine gelecek şekilde serpiştireceğiz.
Kakaoyu güzelce serpiştirdim her yerine. Ee, şimdi, e, şu arkadaşları buradan hassas bir şekilde alabilirsem İnşallah. <laughs> Biraz zor olacak sanki. Evet. Bunu aldık. Bir de çatalımızı aldık mı tamamdır. Evet. Gayet başarılı sanırım. Şöyle yakından da göstereyim size. Gayet başarılı. Tadı harika zaten. Bunu anlatmama gerek yok. Denerseniz anlayacaksınız. Yumuşacık. Benim gibi böyle muhallebili pastaları seviyorsanız kesinlikle bunu denemelisiniz. Bir de size servis tabağında da göstereceğim. Şimdi dilimleyelim bu güzel pastamızı.
Tamam.
Kesmeye kıyamıyorum ya. Şöyle büyük bir dilim sizin için kesiyorum. Wow diyorum.
Wow.
<laughs> Tabii arkadan gelen çocuğum susmuyordu. Şöyle dilimimi göstereyim size. O zaman yapacaklara afiyet olsun diyorum. Denemeye değer güzel bir tarif.